Selamün aleyküm sevgili kardeşlerim. Bugün erkeklerin eşlerine karşı görevlerini özetleyeceğiz. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Şimdi konuya başlıyoruz. Allah, eşlerin birbirine giysi olduğunu buyurur. Erkek, bu ortaklığın koruyucusu olarak temel sorumluluklar taşır. Bu sorumlulukların başında ailesinin maddi ihtiyaçlarını helal yoldan karşılamak gelir. Bu, üzerine yüklenen bir emanettir. En önemli görevlerden biri de şefkatle davranmaktır. Peygamberimiz, müminlerin en hayırlısının ailesine en iyi davranan kişi olduğunu bildirmiştir. Bu güzel söz, sabır ve anlayışla gerçekleşir. Bir diğer esaslı nokta ise değer vermek ve fikirlerine önem vermektir. Sağlıklı bir yuva, karşılıklı danışma ve fikir alışverişi üzerine kuruludur. Eşini dinleyen ve ona değer veren bir erkek, hem dünya hem de ahiret saadetini kazanmaya adaydır. Kısaca söylemek gerekirse, ailesini koruyan, onlara şefkatle yaklaşan ve onların görüşlerine değer veren bir eş olmak, kamil bir imanın yansımasıdır. Sohbetimizin sonuna geldik. Bu içeriği beğenir ve kanala abone olursanız çok sevinirim. Duanızı amin diye yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Allah tüm ailelerimizi birbirine örtü olan merhamet dolu yuvalar eylesin. Amin.